Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar. Dün en son sizlere anlatmıştım, eşyalarımız dedim yola çıkacaktı. Allah'a şükür eşyalarımız sağ salim geldi arkadaşlar. Evlatlarımız sağ salim geldiler. Şu anda ayım geldi, Carlos'um geldi, Sofya'm burada, Alan burada, Mazlumum, Kehribar'ım. 6 tane evladımız Allah'a şükür sağ salim geldi arkadaşlar. İlk önce onları size bir göstereyim. Ondan sonra şimdi eşyaların indirmesine başlıyoruz. Onları bahçeye indireceğiz. Düzenleri bir kuracağız. Nereye koyacağız onu da bilmiyoruz. Hepsini şu anda toplayabildiğimizin alayını doğumhaneye koyacağız arkadaşlar. Çünkü ev ufak. Benim evdeki ofis takımını buraya koyacağız. Ama şimdilik dedik bir kamyonu indirelim. Düzenlemesini sonra yaparız arkadaşlar. Vallahi bugün çok mutluyum. Kamyon dün gece geldi. Dün gece geldi fakat gece olduğu için saat 12.30 falandı. İndirmesini yapamadık. Dedik sabaha bekleyelim, halledelim. Sabaha gündüz gözüyle yaparız. Ayım. Neredeymiş benim aslan oğlum? Özlediniz mi babayı bakalım? Doğru söyleyin. Aslanlarım benim. Evlatlar buraya geldi. İlk biraz şey oldular. Çekindiler, tırstılar. Çünkü yabancı bir bölgeye geldiler ya, ama bir getirdim buraya. Acayip mutlu oldular arkadaşlar. Dün gece de yerlerini çok yadırgadılar, çok uludular gece. Yadırgadılar çünkü onları bırakıp gittik sandı herhalde. Eve girdikten sonra çok yadırgadılar burayı, ulumaya başladılar. Ayı babayı şimdilik buraya koydum. Bağladım şu eşyaları indirirken. Carlos da gece şu köşede bağlıydı. Şimdi onu da getirdim buraya. Onu da göstereyim size. Carlos gel bakalım oğlum. Raşan'ımı da kapattım içeriye. Carlos gel. Gel baba bir göstersin gel. Gel Carlos'um. Aslan oğlum benim. Anadolu'nun öz evladı. Ayı boğanım benim. Neredeymiş benim aslanım? Sevdin mi burayı? Tabii sevdiniz burayı. Bak burada artık bol bol koşacağınız ya oğlum. Antrenman yapacağınız ya. Çok mutlu oldular. Çok eski ev biliyorsunuz. Bahçe çok ufaktı. Hayvanlar daralıyordu arkadaşlar. Buraya getirdim. Carlos'u da saldım buraya. Raşa'yla yan yana. Şimdi burada rahat, mutlular. Gel diğer kızlarımı da göstereyim size. Ala kız arkadaşlar buraya koydum. Ala kızım burada. Ala. Neredeymiş benim bebeğim? Gel baba bir sevsin gel. Gel. Gel aşkım. Kurban olurum ya ben sana. Kurban olurum ya baba sonra. Aferin benim kızıma. Ala seramikte yürümeyi hiç sevmiyor. Bazı hayvanlar var arkadaşlar böyle seramikte falan yürüdüğü zaman rahatsız oluyorlar. Seramiği hiç sevmedi. Dün koydum ilk çok tedirgindi de şimdi biraz daha düne göre alıştı. Alışacak, üstünde kalması lazım değil mi Ala? Ala kızım burada. Sonra Mazlum'u buraya koydum. Mazlum'um. Aferin benim aslan oğlum. Kurban olur babasının o güzel gözlerine. Mazlum'u orada bırakıp gidecek halim yoktu arkadaşlar. Onu biliyorsunuz, onu bize Rabbim göndermişti.
Çok zor bir durumdaydı. İyileştirdik onu da. Onu dedim orada bırakmayacağız. Mazlumu da getireceğiz buraya. Hemen sevildiğini biliyor. Nasıl şımarıyor? Nasıl şımarıyor benim aşkım? Mazlumu da orada bırakmadım. Getirdim arkadaşlar buraya. Allah'a şükür durumu iyi. Şimdi hiçbir sıkıntısı yok değil mi benim oğlumun? Şımarıyor şimdi. Şu düzeni bir kuralım. Eşyaların alayını bir indirelim arkadaşlar. Ondan sonra size ayrı bir video yapacağım. Yeni düzenleriyle ilgili nereye koyduk, ne yaptık, ne ettik. Şu anda karman çorman etrafa koydum. Ya zaten bunlar bu kafeslerde kalacak da dışarıdakilerden bahsediyorum. Keho, aslan kızım. Ne yapıyorsun bakalım? Keho çok tedirgin olmuş kamyonda. Onu herhalde ben şimdi başlarında değildim ya arkadaşlar gelirken. Onları ben bırakıp gittim sanmış herhalde. Tedirgin olmuş. Buraya geldi, beni gördü. Bir sevindi, bir oynuyor, bir deliriyor. Anlatamam size. Keho'mu da buraya koydum. Keho kızım da çok mutlu. Değil mi babacığım? Sevdin mi burayı bakalım sen? Ey kızım, yandınız mı? Burası sıcak vallahi kızım bugün. Görürsün yarından itibaren gene yağmur başlıyor. Gene serinlersiniz, tamam mı bebeğim? Keho'm da burada. Onu da baba güzel bir tımarlayacak. Tüyleri hep şeye girmiş. Tüye girmiş. Yaz geliyor ya. Marla! İki tane <laughs> ezeli rakibi yan yana koydum arkadaşlar. Ondan sonra Sofya'yı da Hades'in yanına aldım. Orayı da bir göstereyim. Ondan da eşyaları yüklemeye yavaş yavaş yardıma gideyim. Başlayalım arkadaşlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Şimdilik tek sıkıntım var. Ya arkadaşlar eşya çok. Ev ufak. Nereye koyacağız, ne edeceğiz? Bir de dün bazı arkadaşlar yorumlar atmış. O yorumlar benim sinirimi bozdu. Birisi demiş yok o kadar zamandır hala yapmadım bu lan. Arkadaşlar kaynak jeneratör olmadıktan sonra ben nasıl yapabilirim? Ben nasıl yapabilirim? Ben çok merak ediyorum yani. Tırnağımın ucuyla güneşe tutup mu kaynatayım? Yok kardeşim, jeneratör olmadıktan sonra kaynak yapamıyorum. Yani gidip de 8 kV'lı jeneratörü de 20-25 bin lira, 30 bin lira verecek durumum yok. Olsa zaten ben niye bekleyeyim? Yani bazı arkadaşlar harbiden hiç düşünmeden gelişi güzel yorum atıyorlar. Yani sanki dersin biz keyfimizden yapmadık, bulamadık kardeşim jeneratör. Bulamadık, yapamadık yani, ne yapabiliriz? Hani ucuz da değil 8 kV'lık jeneratörler 20-25 bin lira ya. Bulamadık yani, kiralık yok, verebilecek yok. Alma durumumuz da yok, alamadık, yapamadık yani. Bunun başka izahı yok. Bana yazmış, yok onca zamandır niye yapmadın, kafayı yiyeceğim. Lan çok biliyordun da yardım etseydin de yapsaydık o zaman. Sanki dersin biz keyfimizden yapmadık. Sofya kızım da burada. Aslan kızım benim. Babası kurban olur ona. Onun haricinde bazıları da demiş ki zaten bahçe büyük, köpekleri niye antrenman alanına bağlıyorsun? Arkadaşlar bu sefer antrenmanı için dışarı salacaktım. Oraya değil. Yani örnek veriyorum.
Ayı buradayken Tyson babayı dışarı saldığım zaman kapışırlar, birbirine girerler. Allah korusun kafesteki hayvanlar dışarı kaçar. Örnek Hades geldi buradan atladı. Carlos'u ben buraya açık koydum. Ne olacak? Birbirine girecekler ama o antrenman alanında olduğu zaman temas edemezler. Allah korusun kafeslerdeki hayvanlar kaçar, birbirine girmesinler diye. Yani onu ben de düşünüyorum, anladınız mı yani? Burada tel olsun ki temas edemesinler. Kafesteki hayvan bir çıkar, üstten atlar, kapısı düşer, bir şey olur. Birbirine girmesinler, kavga etmesinler diye arkadaşlar. Maksadımız o yani. Yoksa ben de biliyorum koskoca bahçe dışarı koymayı. Gözünüzü seveyim. Maksat içeride olsun, dışarıdakiyle kapışmasınlar. Ayrıca ne dedim? Kaynağı yapana kadar duracak dedim zaten. Şu anda en mantıklısı o. İçeride durması ki Allah korusun kafesten biri çıkar, birbirine girerler, kavga eder. Bir şey olur. En azından arada tel olduğu için burada temas edemezler, kavga edemezler diye arkadaşlar. Sebebimiz o yüzden yani. Bir de rica ediyorum öyle bilip bilmeden yorum atmayın. O jeneratör mevzusuna sinirlendim ben. Yazmış biri kafayı mı yiyecek, kafayı yedim cart cut yani salak salak. Sanki dersin keyfimizden yapmıyoruz. Herife bak. Sanki dersin biz milyoneriz, para sıçıyoruz biz, affedersiniz. O yüzden gelmiş o kadar vakit varken bilerek yapmamışız gibi konuşuyor. Zaten jeneratör olsa yaparız. Yani yok yani dişim yani. Bendeki 3 kavalık jeneratör, 8 kavalık jeneratör olması lazım. Burada elektrik yok. Kaynağı tutmuyor o ufak jeneratörde. Sanki dersin keyfimizden yapmadık. Kapıları niye yapmadın? Aynı şey. Kaynak tutmuyor. Tutmuyor arkadaşlar. Yapamadık. Menteşeyi de oraya kaynatmamız lazım. Kapı kolunu da oraya kaynatmamız lazım. Ve bunun için de kaynak makinesine güzel bir sağlam elektrik gerekiyor. En az 8 kavalık jeneratör gerekiyor yani. Yani böyle yorumlar atmayın. Rica ediyorum, bilip bilmeden konuşuyorsunuz. O kötü yorum atan arkadaşlar düşünmeden. Yani hani eleştirel de değil. Bildiğin bizde dalga geçer gibi yorum atıyor. Ben ona sinir oluyorum yani. İnsan bir düşünür daha kardeşim, anlatıyor. Sen gidersin keyfimizden yapmadık yani. Gelin şimdi eşyaları da bir göstereyim arkadaşlar kamyondan. Alayını doğumhaneye götüreceğiz. Orayı ayarladık. Alayını oraya götüreceğiz arkadaşlar. Dün gece kulübelerin çoğunu indirdik. Çoğunu dedim, dün 5 tane falan indirdik herhalde. Şimdi evin eşyaları diğer kulübeler kaldı. Onları da yavaş yavaş bir indirmeye başlayalım alayını. Doğumhaneye doğru taşıyacağız. Bu kulübeleri de ilk önce burada güzel bir verniklerim. Çünkü burada çok yağmur yağıyor. Burada hızlı çürümesin diye. Ondan sonra şimdi alayını bir yere dizeriz. Sonra buralar açılır, temiz durur. Şu kendimize bir alan açak da ama burada. Fazla bir şey kalmayık zaten. At şunu.
Yavaş çık oradan, çık oradan.
Onları kapının önüne doğru götür la Batın. Tabak mı o?
Çanak, kazan.
Televizyonu verdirtir oradan aradan.
Abi onun içinde bir bakın.
Ha bunda alet şeyleri var herhalde.
Ne?
Ha.
Tamir edevat.
Aynen.
Evet. Al Batın bunu eve koy. Ha şunu da ver dayı.
Şöyle bir bakın.
Bunu eve koyak. Evde sehpa yok, bu lazım oluyor. Şurada kalsın bir. Şimdi arkadaşlar şunları alayına bir indirelim.
Ona, ha, o teli verdikten sonra televizyonu verin. Orada he, ileri geri olup da araya sıkışmasın. Televizyonu aldırtır.
Ha televizyon araya gitmesin ha.
Tamam.
İyi Gökhan, özledin mi burayı?
Yok.
<laughs> Hiç gelmedim ki nasıl özleyeyim de.
<laughs>
<laughs> Ulan oğlum. Gökhan'ı da bırakmadım arkadaşlar. Gökhan kardeşim de Allah razı olsun bunca zaman yanımızda oldu. Kardeşime eve emanet edip çıktım. Sahip çıktı oraya. Gözüm arkada kalmadı. Baktı. Dedim Gökhan sen benim kardeşimsin. Seni bırakıp gitmem. Sen de geleceksin benimle. Zorlu olsa da getirdim onu da. Göbeğini bebeğini çok özlemiştim.
Ben bir şey demiyorum.
<laughs> Gördüm, mutlu oldum. Aa kamelyayı da getirmiş. Bak kamelyanın ortasını kestiler.
Abi. Tabi 8 işine yükledi bunu.
8 kişiyle. Bak kamelyanın orta masasını kesmişler arkadaşlar. Kamelyayı orada bırakmadık. Onu da öyle sığdırdık.
Altta bir de profili vardı abi şuradan.
He.
Bak. Şuradan ortadan bir de profili vardı, onu da kestim.
Onlar şimdi kaynak yapılır değil mi?
Yapılır.
Neyle yapacağız kaynağı? <laughs>
Elimize elektriği de alacağız abi. Kendi elektriğimizle yapacağız.
He onu dedim birine tırnağımla mı yapayım?
Tabi. Tabi.
Lan oğlum jeneratör yok, bir şey yok.
Yapıştırırız abi.
Şimdi bu telleri de orada Gökhan topladı alayını. Burada da arkadaşlar zamanla dediğim antrenman alanları falan bizim tellerle yapacağız ama direkleri alamadık. Direkleri sonra alacağız. Şu an getiremedik vallahi direkleri, bize çok problem oldu.
Sökebilirse kalır <laughs> abi.
Sökülmüyor mu?
Abi kimisi böyle içinde demir yok. Direğe çekiyorsun üstüne düşüyor.
Allah Allah. Vallahi direkler orada kaldı, çok canım sıkıldı. Bir de sonra getirmeye bir daha masraf edeceğiz ona ya. Vallahi ne yapalım arkadaşlar.
Arabadan nasılsa yıka getir.
Bunlar hafif zaten.
Abi şöyle kenarıya bir şey.
Kardeş alayını zaten arabanın yanına atmışsınız Gökhan ha. Niye öyle yaptınız? Hı?
Ben indirmem.
Baksana bunları alayını arabanın yanına atmışsınız.
Teller bitmedi. Teller atsana sen.
Gökhan onlar onu ayarlarken gel biz şunları köşeye alak.
Hepsini birden bir toplanın. Tel baksana buradan.
Gel gel. Şu ayak altındakileri alalım bir.
Hep beraber bitmiyor.
Bu ne? Çarşaf.
Vay. Bu da alanımın kulübesi.
Sofya. Mutlu oldun mu orada bakalım? E kızım. Şimdi kaç bakalım buradan yiyorsa. Tamam bebeğim. Kaçabiliyorsan kaç.
Onlar hiç getirmiyor abi.
Nasıl getirmeyeceksin?
Affetti bizi ya.
Zaten aracı yüklemesi zor. İstiflemesi, indirmesinde bir şey yok.
İndirmesi oğlum.
Biz alayını indirek şimdi. Dayının işi erken bitsin, tamam mı?
Tamam.
Biz onun düzenlemesini yaparız.
Aynen dayımın işi bitsin.
Ya o bir işini bitsin. Çünkü şimdi eşyaları götür getir işte 2 saat daha uzar. Alayını biz buraya indirek, adamın işi bir bitsin. Adam işini halletsin.
Kulübe şöyle kenarıya yığsak. Yani o oturmaya tut şunu.
Gel tutsana gel.
Bize çık.
Al. Bir kenarlara alak bunları. Bu kulübeleri hemen bugün gidiyoruz vernik.
Ya.
Tamam mı?
Hı.
Alayını vernik diyeceğiz. Çünkü burada çok yağmur yağıyor. Baksana çürümüş hep.
Abi.
Onu direkt oraya yana sıfırla çek. Zaten bunları sonra yerini değiştireceğiz. Maksat arabanın yanı açılsın oğlum. Ya da bunu bırak, gel telleri al.
Abi orada televizyon olacak. Televizyonu yerine.
Televizyon kırıldık be.
He?
Televizyon kırıldı be.
Nasıl kırıldı? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Aman usta şaka yap böyle. <laughs>
Abi buradan çekin mi? Abi kafanı çekin.
Çık oğlum kafama gelecek.
Dur abi. Dur bırak bırak adamlara.
Tutsana lan. Aşağı götürek oğlum.
Çekme bak elime girer.
Atlıyor onun üstüne.
Gece. Gecenin kulübesi geldi.
Gece gel gel. Şu köşeye git.
Çok
<laughs> İyi misin? İyi misin kardeş? Sen kafaya bir şey olmaz.
Oduna bak bir şey var mı?
Bak. Kameraman niye öyle diyorsun oğlum? Oduna bak bir şey var mı? Yuvaya mı diyor? Bak. <laughs> Bu dedi bak diyor kardeşim iyi mi? Lan ne kanıyor mu lan?
Abi. Gel gel, bir şey olmaz sana, gel.
Abo!
<laughs> Ulan gel. Arkadaşlar çok şükür eşyaları sağ salim indirdik. Orhan abim de geldi. Abi hoş geldin. Alayını buraya yığdık arkadaşlar. Birazdan da düzenlemesini yapacağız. Gelin şu kamyonun size son halini bir göstereyim. Ustam elinize sağlık. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Aa, Osmaniye macerası bitti. Son 80 plaka görüşürüz. Artık nadir görürüz. Şöyle şu eşyaların son durumunu size göstereyim. Abi! Orhan abi çimler gitti abi.
Bir şey olmaz mı abi?
Abi çimler gitti abi, ne olacak? Gözünü seveyim, çim kalmadı.
Bir şey olmaz, düzelir mi abi? Çıkar yine mi abi?
Vallahi çimlerin alayı gitti arkadaşlar. Ne yapalım? O kadar onlara güzel.
Kimlerin alayı diyorsun sanki futbol sahası be kardeşim.
Çimlerin alayı. <laughs> Ulan arkadaş ya. Eşyaları gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini komple bahçeye yığdık. Dedik ilk indirelim. Dairenin işi varmış, nakliye alacakmış başka yerde. Ona dedik bir aradan çıkaralım, o bir gitsin işini halletsin. Biz dedik en son bir düzenleriz. Komple bu şekilde eşyaları her yere böyle indirdik arkadaşlar. Zaten kamyonda yer kaplayan alayı kulübelerle kamelya. Yani kamyondan yarısı çoğu kulübelerle kamelya almıştı. Teller meller derken.
Mangal da geldi.
Kapılar mapılar. He, mangalı da getir. <laughs> Onu da, Gökhan diyor abi onu doldurak diyor bugün.
Soba da iyiymiş lan.
He, o şey sobası. Onu köpeğe yemek yapıyorum da paslandı hep abi ya.
Baya güzel bir şeyler var yani.
He.
Orhan abi mangalı indirir indirmez dedim abi bunun içini doldur diye.
Bırak birader.
Oğlum o iftarda.
Ben aynen.
Tabii o bir hoş geldin partisi yap Gökhan.
He, iftarda. Değil mi Gökhan'ım? Yoruldun mu?
Aynen.
Abi dedim ki
Abi ben bak ben 3 gün tek başıma tel söktüm. Bir gün eşya topladım. Ertesi gün yükledim. Yolda da yoruldum. Yolun yorgunluğu. Dün gece bir uyudum. Sabah kalktım gene iş.
aslan kardeşim benim.
Çocuk daha ne yapsın be?
Bitirme.
Allah'ına kurban.
Bitmez.
Vallahi.
Daha bunları bir de oraya taşımak var.
Allah'ına kurban. Heykelini dikseler köpeğine beton yetmez Gökhan'ım.
Kiloluymuş ama biraz ya.
<laughs> Yok be abi, ne kilosu be.
Ben videoda daha zayıf görüyordum onu.
Öyle mi? Değil mi? Normalde biraz daha kilolu duruyor.
Senin kadar la.
Benim kadar yok abi.
Ne?
Yani karnın içine çekme lan.
Ne karnımı içime çekiyorum normal abi.
Çekme lan içine. Çekme lan içine.
Açlıktan yapıştı.
<laughs> Bu yapışmış hali mi?
Yemek vermiyor, su vermiyor, çalıştırıyor.
Bak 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 bak.
<laughs> Hadi.
Ulan oğlum, ulan oğlum. Aha bunlar şimdi.
Abi Batın'da bir tane ayna borç daha. Dün aynanın üstüne bastı kırdı.
Hangi aynanın?
Abi dün 3 defa anlattık sana aynı.
Gece dedim ya.
He, o aynı Orhan abi gibi. Elini Aynı alacaksın kardeşim.
Canım sağ olsun.
Aynı alacaksın.
Canın sağ olsun demek başın çaresine bak demek.
Aynen öyle. Onu gidip alacağız seni bak.
Tam birazdan gidip alırız abi, para ver de.
Para verdi. O da iyiymiş oğlum. Aa, bunları şimdi birazdan bir toplayalım. Yuvaları köşeye bir yere dizeriz ya.
Tamam.
Değil mi abi?
Ya işte düzenleyelim işte ne
Neye bak biliyor musun? Kafesler var ya. Kafeslerin arkasına koyak.
Olur.
Kulübeleri. Şu dışarıda kalacak köpeklerin de yerlerini ayarlayalım.
Sonra kalırsa ne yapak biliyor abi.
He.
Zaten 2-3 tane köpek dışarıda kalıyor ya akşamları.
Evet.
Bahçede. Buraya 3 tane 4 tane kulübeyi buraya koyak. Karşılıklı iki yönlü böyle. 2 tane karşı 2 tane bu tarafa. Geri kalanını da götürek doğumhanenin diğer tarafına, arka tarafına koyalım.
Oraya su basıyor.
Sumbaz.
Orası havuz da bizim.
Şu kulübenin arka tarafı.
Havuz yaptırdım ya oraya.
He.
Görmedin mi son videoda? Orası bildiğin havuz gibi. Bunlar alayını kardeşim. Kafeslerin arkasına koyarız abi, görüntü kirliliği yapmasın.
Oraya pirinç çekelim.
Kullanacaklarımızı kullanak.
Oraya pirinç çekelim abi.
Pirinç ekeceğiz abiciğim. Harbi lan iyi fikir abi ha. Suyu ya komple.
Kulübeler mi diyorsun o kafeste?
He, kafeslerin arkasına abi.
Olur.
Hem orada görüntü kirliliği yapmaz. Alayını orayı yağarız. Şimdi şu diğer kalan eşyaları gösterdim mi bilmiyorum. Onları da bir göstereyim.
Orijinal
Aa, bu mobilyaları da alayını da doğumhaneye.
Hacı bence doğumhaneye gidecekleri götürelim ilk baş. Sonra kulübeleri taşırız oraya.
Abi bunların alayını doğumhaneye götüreceğiz.
Tamam işte bunlar yakın zaten, götürüverelim.
He, alayını ilk onları götürelim. Hem köpekler içine etmesinler. Az önce bir çıktılar gene çamur ettiler arkadaşlar. Onları bir oraya taşıyalım. En sonunda düzene koyalım. Onu da size başka bir videoda bahçenin yeni düzenlenmiş halini gösteririm. Yalnız bu harbiden masasız iyi oldu ha.
Masası daha güzel o.
Değil mi? İş çıkmasın.
Ferah.
<laughs> Değil mi? Ferah duruyor. Masasız olmaz ama masasını da yapacağız da böyle de iyi durdu.
Ortaya ve o sehpa bir şey de olur yani.
Abi masasını takarız onun ya. Bak bir de ben bugün söyledim videoda. Dün yorum atmışlar. Yok demişler kaç zamandır oradasın kaynağı yaptırmadın mı? Abi.
Elektrik mi var?
Yani şimdi <laughs> sövüyor yani ben ağır konuşacağım olmayacak. Sanki dersin jeneratör var keyfimizden yaptırmıyoruz. Yok bulamadık yani.
Uzaktan davulun sesi hoş geliyor arkadaşlara da.
He. Dedim o güneşi elimi tutup tırnağımın ucuyla mı yapayım yani? Yok.
Olmuyor yani. Yetmiyor.
Jeneratör olmayınca yapamıyoruz yani.
Jeneratör.
Onu halledelim ondan sonra kapıları yapacağım arkadaşlar. Şimdi biz yavaştan şu eşyaları bir düzenleyelim. Alayını bir yerlerine koyalım. Ondan sonra da bir dahaki videoda da size eşyaların düzenmiş halini gösteririm arkadaşlar. Şansına hava vallahi güneşli geldi.
Evet. Güneşi aldı geldi
Allah'tan.
Abi buraya benim geleceğimi duydu muydu?
Osmaniye'den.
Burayı da ısıttım ya.
Bir haftadır hep yağmur var.
Güneş geliyor.
Ha vallahi yarın gene yağmur. Tam bizim nakliyeyi bekliyormuş ha.
Allah Allah. Yok la yarın. Yarın gök gürültü sağanak yağış ya.
Öyle dedin ama.
Siktir.
He öyle abi. Bizim nakliye Allah bir güzellik yaptı bize Rabbim sağ olsun.
Allah bu güzellik yaptı. Bugün cumartesi, cuma mı bugün? Bugün de cumartesi.
Bugün cumartesi abi. Cuma bugün la.
Cumartesi değil mi?
Bugün cuma kardeşim.
Cuma cuma.
Bugün cuma.
Cuma.
Cuma abi bugün.
Bugün cuma bugün.
Namaza gideceğiz birazdan hep birlikte.
Evet.
Bunları halledelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda size bitmiş halini gösteririm. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın dostlarım.